Ceviz adam şip şap şap Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Güm, güm. Bize güle ha <laughs> Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop <laughs> Burnu uzun adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lül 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 Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu vu, vu vu Karnı davul güm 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 Bize güler oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 <laughs> vah <laughs> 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 Ceviz adam şip şap şop Burnu upuzun lül Saçları keman gıy, gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 hayt Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop ho, ho. Burnu upuzun Fıstık adam şip şap şop, oh, oh. burnu uzun lül lü kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu, vu. karnı dolu güm, güm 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 bize güler. <laughs> hey. Fıstık adam gitti, vah vah vah, badem adam şip şap şop. Oh. Adem adam gitti vah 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 <laughs> Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun adam gitti vah vah, vah, vah. Ceviz adam şıp şap şop Burnu upuzun lülülü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm güm güm, güm, güm. Bize güler ha, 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 hayt. Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop ho, ho. Burnu upuzun Adam gitti vah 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 Fıstık adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lülülü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 güm, güm. Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lülülü lü, lü. Kaşları keman gıy gıy Adam adam gitti vah vah ah, ah. <laughs> Ceviz adam şıp şap şap Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lülü lülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler oh, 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 Badem adam gitti vah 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 oh, vah oh. <laughs> Ceviz adam şip şap şop Burnu uzun lülü lülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Ha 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 hayt. Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop Ho oh, oh. ho Burnu up uzun, lü, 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 lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Ha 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 hayt. Fındık adam gitti adam şıp şap şop oh, oh. Burnu upuzun lü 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 Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop oh, oh. Badem adam gitti vah vah, vah, vah. Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 güm, güm. Bize güler ha, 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 hayt. Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop ho, ho. Burnu uzun lü lü. Lülülüyü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu bu vu, vu Karnı dolu güm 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 Bize güler <gülüyor> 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 Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop <gülüyor> <gülüyor> Burnu Hem adam gitti vah vah ah, ah.